Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta korku asansörü oynayacağız.
Evet.
Evet, eşyalarımızı alalım bence.
Ben aldım. Ben aldım.
Ben alayım.
Lazım olanları aldım. Zıplama, yeşil ışık, hızlı koşma ayakkabı, hızlı koşma bileklik.
Evet.
3 deyince gireceğiz ya da ben mi girsem ya?
Ben 3 deyince girelim.
Bu arada bizi şey yaparsanız, arkadaşlık isteği atarsanız sevinirim. Adım Ecrin Zehra 64. Ortanca kardeşimin adı Erva 408.
Evet benim.
En küçük kardeşimin adı Esma Prenses 6. Haberiniz olsun ve giriyoruz. Evet, hadi girelim.
Hadi 1, 2, 3. Hadi ben girdim bakalım.
Woo. Bismillah.
Bismillah.
Asansörü tamam kapı.
Aa, girelim palyaço.
Ama içeri girelim mi? Dur, ben zıplama ayakkabılarla gireceğim.
Zaten öyle girmen lazım.
Hadi bak.
Ya içeriye mi düştüm ben?
Ne oluyor Allah aşkına? Evet, içeriye düştüm bakayım. Hayır, içeriye düşmedim.
Ben.
İsmin yazmıyor.
Düştüm. Düştüm şimdi. Düşürdüm kendimi.
Hadi abla gel.
Gelmiş gelmiş, vallahi billahi gelmiş.
Öldürmesini istemiyorum.
Benim de.
Ama onu yanına anlat.
<laughs>
Kaçacağım, kaçacağım.
Zıplama ayakkabılarım.
Çakallık yapıyorum.
Ben de kaçtım.
Arkadaşlar bir de bize bir tane... Aa, Erva yukarı geldi, seni öldürdü.
Aa, yukarı gelebiliyor muydu o?
Arkadaşlar size bir şey söylemem lazım. Bana bir oyun önermeniz lazım ki ben de oynayayım, böyle kanalımı geliştireyim falan filan. Büyüyene kadar bu kanalı geliştirmeyi düşünüyorum. Tam 25 yaşıma kadar, 35 yaşıma kadar. Neyse, bir de bana yemek tarifleri verir misiniz? Evde yaparım ya da ben yapamam. Ateşte oynamam yasak. Şaka şaka. Zaten 12 yaşındayım, başka ne olabilir ki?
Arkadaşlar bizim köşemiz saklama yerimiz.
Ha. Çılık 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 çığlık atan kız.
Bir şey çığlık atan kız.
Buraya gelemiyor arkadaşlar. O yüzden istediğimiz gibi asansörde durabilirim.
Ben asansöre geliyorum şu an.
Ay, Robux'um olsa ben de bunun gibi şeyler giyerim ya.
Öldüm.
Git. Hehe. Keşke Robux'um olsa benim.
Kızım nerede? Gelecek, gelsin. Gelsin de görelim be. Böyle beni ittirmezseniz sevinirim.
O asansör gelebiliyor mu abla?
Ne olur ne olmaz. Gelebiliyor.
Asansöre gelemiyor. Gelebiliyor. Gelecek kız gelecek.
Geldi geldi. <laughs> Asansöre giremiyor.
Ama asansör.
Asansörde istediğimiz gibi durabilir.
Dur, biriktirmeyin. Ben onun yanına düşeyim.
Uuu, paralı kız.
Allah Allah.
Zenginlermiş.
Sen gel bize.
Ben çok konuşuyorum. Arkadaşlar bu arada ben çok konuşuyorum.
<laughs> Asansör kapandı, ne biçim bir şey daha gelmedi ki.
<laughs>
Şöyle. Ben kapıyı kapayım ki kimse kapmasın. Ablam yanımda.
Ben köşeye.
Ben burada şey kapı açınca herkes geliyor. Burada canavar mı vardı?
Ama ben niye kapıya dayanmıyorum biliyor musun?
Az önce kocaman bir ağız gördüm.
Arkadaşlar birazdan
Bak herkes onu. Ay oraya gidelim ablacığım.
geldik arkadaşlar. Ben gitmeyeceğim. Ben çatıda kalacağım. Buraya gelemiyorlar.
İşte ben çatıya gideceğim.
O çatı değil ama ben farklı çatıdayım. Ama sen istediğin yere gidebilirsin tabii canım.
Ama bak biz buradayız.
Acaba başka nereye gidebilirim ben?
Ben buradayım.
Oraya piki çıkabiliyor. Buraya hiç kimse çıkamıyor asıl.
Abla mesela buraya da girebilirsin. Ondan buraya gelmiyor peki.
Ben burada duracağım arkadaşlar. Işığımı da açayım. Işık
Ben de
Oraya gelmişti ya bir
gözükmüyor.
işimi açtım.
kez.
Evet ama bu arkalarını giremiyor Roblox. Roblox değil ama.
İçimde ne var benim?
Benim arkamda kimse yok bile.
Bismillah.
Vardı az önce, nereye gitti o kişi? Bekliyorum şu anda asansör.
Bismillah. Hiç kimse beni görmedi daha galiba. Oha, o palyaço mu lan? Büyük palyaço değilmiş ama ben yine de burada durayım. Ha ha, kazandık.
Oo, asansöre düştü. Oraya çıkmak bir şey yani. Peki de gelmedi bu sefer. Veya geldi de ben görmedim.
Evet.
Çünkü ben o büyük taşların arkasına geçtim.
Evet, bekliyoruz bakalım sıradaki korku şeyi ne olacak?
Geliyor.
Tek renk challenge da yapacağız tabii canım.
Neresi ya burası değil.
Bir çıkın arkadaş ya.
Ay ben şeyin arkasına gideceğim.
Biz burayı biliyoruz.
Ben şuraya.
Bu çizgi filmi izleyen bir like alsın lütfen.
Ben izliyorum. Eskiden izliyordum.
Çok eskiden vardı ya bu.
Evet, çok izledim. Eskiden izliyordum bunu.
Yukarısında durmayın, birden böyle böyle pat diye.
Abla bir de şey asansörün arkasına geldiğinde söyler misin? Kaçıracağım.
Ay içinde sandım bir an kendimi. Ayağım kalktı. Ben bunu zaten hiç sevmiyordum. Ama eskiden tabletimde vardı ama onu da Erva kırdı.
Erva yanıma bak.
Hı-hı.
Ha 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 he he he. Geliyor mu? Oha geliyor. Çok yakında. Çık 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 çık. Gel gelsene gelsene gelsene. Oha oha oha.
Herkes burada toplandı.
Tam bana dönmüş.
Asansör.
<laughs> Ay bu neyce ya, ben bunu anlayamadım. Neyce bu?
Bak ben en kolayları gelirse çıkıyorum ha.
Neyce?
Şöyle bir.
Hintçi mi acaba?
Köşe.
Köşeye başlıyor. Nereye? Ne biçim iş?
Hava bak. Gel. Köşe.
Geliyoruz, dondu herkes.
Bekliyoruz.
Köşe kafa.
Ya Allah aşkına.
Yukarıya çıkalım hadi.
<gasps> Bismillahirrahmanirrahim.
Uzay. Uzaylılarla ben kazanıyorum.
Ben çok kazanıyorum ya. Ben şuradayım.
Öldürdü beni.
Şunu al. Ne ara ya?
Ama oraya da gelebiliyorlar, unutma.
Olsun.
Neredesin sen?
Kim nerede?
Erva.
Uzaylıların olduğu yer. Oraya bak şimdi. Seni göremiyorum ama. Güzel bir şey göremiyorum. Abla merhaba, yanıma geldin.
Böyle de başlatabilirdim videoyu. Ama başlatmadım.
İyi ki de başlattım.
Şöyle durayım da belki şey böyle kapak fotoğrafı. <laughs> Esma arkada koşuyor arkadaşlar. Esma prenses.
Esma çok koşuyor ya.
Esma kaç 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 kaç.
Esma kazanıyor abla, merak etme koşarak.
<laughs> Boş boş koşarken.
Evet, boş boş koşarak kazanıyor Esma.
Ben izliyorum.
Gel.
Kazandı mı Esma?
Kazandım.
Aa, Esma.
Birazcık vurdular.
<laughs>
Bir tanecik vurdu bana.
Bir tane daha.
Evet arkadaşlar. İstediğiniz oyunları önerin demiştim. Ben bir de Roblox, Brawl Stars, Among Us falan kullandığım için falan. Aslında bu oyunu hep ben han kanaldan şey yaptım.
Evet, biz de ondan gördüğümüz için bu oyunu yükledik.
Mervi Billa Billa diyor birisi. Ay adı.
Abla burada çığlık atıyor, bir şey yapmıyor.
Evet, boş boş duruyoruz.
Ben pizza alsaydım keşke.
Niye?
Çünkü ben her zaman pizza yiyorum.
Ben burada duracağım. Zaten buradan da giremez.
Abla. Abla bir şey yanmıyor ya bu.
Olsun.
Yani bir şey yanmıyor ya abla.
Biliyor.
Burası dinlenme odası galiba.
Kafanın içine girsene.
Niye?
Galiba burası dinlenme odası. Ben burada hemen
Songül videodasınız yazayım mı? Videodasınız. Allah. Yazdım ki böyle şey yani. Bir selam çaksınlar.
Selam.
Oha, gördüm katili. Ona hani böyle kırılıyordu şey, böyle şey var ya işte o. Gördüğünüz gibi.
Şunu canavar sandım.
Ne yapayım ne?
Ne biçim bir şey bu ya.
Gel bir çık da gör.
Selam çak diye söyledim zaten.
Ben gördüm o canavarı.
Canavar mı?
Evet, şöyle canavar var ya, böyle şöyle bir şeyin kağıttan yapılmış. Böyle bizim gördüğümüz girdiğimiz zaman korkunç şey var ya, işte onun benzeri.
Kral Pro'yu ben bir yerden tanıyorum. Çok konuşuyorsunuz.
Fazla Roblox'larda unutmayın.
Altımda patya var.
Bir dakika.
7 7 9 9 7 7. Gerisini okuyamadım. O vardı bizim.
Neydi?
Ekleyeceğim.
Bunda hiçbir şey çıkmıyor.
Çıkıyor çıkıyor Esma.
Kafam içine gir.
Ben şu an ya da bir kenara kayın.
Çık araba. Araba bir çık. <laughs>
Ya abla düşeceğim. Dur bir ittirmeyin bari. Bari ittirmeyin beni ablam.
İstemiyorum.
Belki görüntülenecek arkadaş. Belki yazdım.
Aşağıda düşeceğim. Düşmüş. Aşağı düştüm ben.
Arkadaşlar son bir turumuz kaldı. Bu bittiğinde son bir tur daha yapacağız. Film izliyorum.
Oo. Çıkamıyorum yukarıya. Abla şuradan kalan ben. Abla sakın ittirme.
Nereden bileyim?
İttirmedin, ittirdin sandım.
Sen atıştırmalığını yer o. Yedim bitti mi?
İnşallah tutar.
Hey, çıktı.
Evet arkadaşlar son turumuz.
Bu son turumuz galiba ablam dedi.
Araba kapıları kapat, kapıları.
Kapatın kapıları. Ben neden kapatıyorum hep?
Ben kapatamıyorum çünkü.
Kalın orada.
Basılmış.
Aa kapatıldı tamam.
Ya kim açıyor? Kapatın.
Kapatılık. Ya canavarın geldiğini bilip bilip burayı
En
Ya kapatın.
açıyorsunuz. Kapalı.
azından deniyorum.
Herkes çık. Kapat, açmayın bir daha.
Kapandım.
Burayı.
Şurayı bir kapat.
Şurayı açmayın diyorum size.
Ben asansörde kalsam daha iyi olur.
Ya açmayın. Açmayın.
Kapıyla oynayan kim?
Ya açmayın diyorum size.
Ablam dışarıda kaldı.
Araba kaldım.
Esma aç kapıyı, ablam geldi.
Al. Kaldın mı hala?
Yok. Ya kapıyı kapatın.
Ya kapı.
Oo asansöre geldik.
Oh.
Konuşuyorum bir yerde.
Ona kapıyı ben kapat.
O zaman arkadaşlar ben yine de çekeceğim siz izlemezsiniz diye bile.
Arkadaşlarım hep çekiyor. Özendim. Lord Enzel'i izlemiyorum ama kanalına abone olmuştum nedense.
Buradan buraya gelebilirsiniz.
Ya buraya bir şey olmuyor.
Hala hayal Allah Allah, her hayal gerçek olmaz. Biliyoruz, belki bu hayalim gerçek olacak Allah aşkına. Ben daha ana sınıf öğretmeni olacağım. Çocuklara bakacağım, onlarla videolar çekeceğim.
İnşallah ben de şey olabilirim.
Veteriner değil mi?
Evet.
<laughs> Benim hayalim veteriner.
İnşallah ben de diş doktoru olurum.
Herkes biliyor benim böyle veteriner olacağımı.
Ervan dişini çekeceğim ben bu arada.
Siz de biliyorsunuz artık. Ay ben
Ervan sen burada dur ki canavarı gör.
asansöre gitmişim. Gördüm. Mama.
Bulmaya
Momo işte.
Koca kafa.
Evet gördüm.
çalışıyorum.
Koca kafayı gördün mü?
Zaten ben görüyordum.
O koca kafa Esma.
Edit. CapCut'tan yapıyorum ben editlerimi. Edit. Yapıyorum yazayım. Yapıyorum.
İncim burnumu.
Bak.
Burası neresi ya?
Aman bu da koca kafa.
Yo.
Koca kafa Esma aynı yer.
12.
Gir araya. Araya gir benimle aynı yere.
Nerede?
İşte koca kafa.
Ay. Tamam, herkes beni istiyor be.
Esma orası neresi biliyor musun? Ay araya gir çabuk gir.
Girdim.
Aa, girdim tamam mı?
Arkadaşlar sizce ben başarır mıyım?
Ben ablamın olduğu araya geldim. Burada herkes doldu ya.
Ay
Gelmiyor daha. Heh, geliyormuş.
Bence biz yeşil ışığı çok seviyoruz. Esma neden kuş şeyini aldın? Buraya gelmiyor. Bu incecik kız da kim? Benim kadar.
O 7 yaşında bir kere.
12.
Efe o, Efe, Efe.
12.
<laughs> Yazıları okuyor bunlar da.
12. 12'ymiş yaşım. Ablamın 15.
Ay arkadaşlar son tur yapacaktık ya.
Bir kat küçük senin ablam.
Neyse arkadaşlar bay bay diyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Ay ben bu oyunu.
Arkadaşlar şimdi abla tek renk challenge pembe yapalım.
Biz
Birazdan gelir o da, bay bay.
Abla tek.
tek renk çalışmamızı yapacağız.
Hadi bay bay deyin de bitsin.
Bay bay işte.
Bay bay.